Böyle yarım puan yarım puanla bu millette dalga geçmeyin. Kendilerine de söylüyorum. Siz bugüne kadar açıkladığınız enflasyonlarda hiçbir zaman tutturabildiniz mi? Tutturamadınız. Yıl içinde bir kere, iki kere, üç kere hep revize ettiniz.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yerden yere vurduğu Merkez Bankası Başkanı'na A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Beşir Atalay sahip çıktı.
Kendisine çok güvenirim ve çok başarılı da bir Merkez Bankası Başkanlığı yapıyor diye görüyorum.
Partinin genel merkezinde basın toplantısı düzenleyen Atalay, Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'ya çok güveniyorum dedi.
Değerli arkadaşlar, bugün insanlar düşüncelerini söylerler. Ee, ama kurumlarımız kendi ilkeleri çerçevesinde çalışır. Ben doğrusu Merkez Bankası Başkanımızı e, Merkez Bankası Başkanı olmadan çok önce e, akademik hayattan, hayatın diğer kesimlerinden tanırım. Kendisine çok güvenirim.
Başçı'ya destek veren önemli bir isim de Başbakan Yardımcısı Ali Babacan olmuştu.
Merkez bankalarının elinde sihirli bir değnek var. Ellerindeki enstrümanlarla ekonomideki bütün sorunların çözülebileceği ve güçlü, sürdürülebilir bir büyümeye merkez bankalarının tek başına ülkeleri sokabileceği düşünülüyor. Bu yanlış bir kanaat.